Maksadın
Bilmiyorum.
vuramam sana, elimi kaldırsam da.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Senin aklına nereden geldi ha?
Sana bu şarkıyla ilgili sonra çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Allah. Of. Allah'ım.
Sensizlik yarim yordu bedenimi.
Hayat boştur lo. <laughs>
Gözlerimi kapadım, çizdim. Onları hatırlıyor musun?
Gözlerimi kapadım, çizdim seni. Onları şeye soracaksın ya.
Takılıyor muydun depresif?
Hala onları dinliyor.
Şaka yapıyorsun ya.
Tabii canım.
Yapma be kralım kendine bunu yap.
<laughs>
Pembe bir mezarlık gördüm. Değil mi? Pembe bir mezarlıktı moruk.
Evet.
Vardı yani.
Yar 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 yar.
Şu mu peki? Rumi kafada mı? Neydi lan?
Rap'in zarları bana gelir düşeş tavla. Underground cigaraysa ice bu kez tarla. Götünün çapından şüphen varsa tekmeleyip açarız onu süperstarla. Beni dinle ve sor adamın bu kim oğlum.
Eskilerden abi gene.
Melankolik mi?
Dinledik. Şu mu peki? Bak daha yeni arabada dinledim. Bunu da açmışım. Vardır, vardır reis, vardır yalnız. 9 kurşun yemek ölmemek de bir mevzudur yalnız.
<laughs> PIMP geldi aklıma bir yandan.
Mevzudur moruk. Mevzu. O da çok iyi. Belly dance.
<laughs> Ya bu belly dance.
Müzik ruhun gıdasıdır moruk. Mesela ben çok Harun abiyle ilgili bir şey merak ediyorum.
Dayı müzik bambaşka bir şey.
Duşa girerken müzik açıyor musun abi?
Yok ya.
Sen?
Ben açıyorum.
Sende var mı?
Ben açarım dayı. Ben müzik evde sabah ilk uyandığımda aslında başlıyorum açmaya.
O benim hep hayalimdi biliyor musun ya? Böyle uyandım
Hoparlörde mi?
Ama mod düşük olunca bile gerçekten o müzik dayı bambaşka direkt seni böyle bir enerjiye sokuyor ya.
açacaksın istediğin müziği dinleyeceksin.
Olabilir.
Üsküdar sahildeyim sanırsın tatil. Ahya'nın yeni şarkı da güzel ha.
Bilmiyorum. Günde kaç defa tuvalete çıkıyorsun abi? Cidden soruyorum ya bunu. Kaplancan mesela uyanır uyanmaz 3 defa sıçıyor adam.
<laughs>
Bak sıfır, sıfır şaka, günde 12 defa falan çıkıyormuş.
Kanka ilk iki mi? Sabah ilk uyandığım kardiyo öncesi, kardiyo sonrası.
2 tane oldu.
Aynen her öğün sonrası.
Şaka yapıyorsun ya.
Öğün sonrası.
Aynen.
Oo.
Aşkım bodybuilding hayatı böyle.
İşte bu yüzden bu adam kupkuru kanka. Kupkuru bu adam o yüzden. Mesela Kaplancan da çok kuru, 12 defa falan çıkıyorum diyor bana.
Oha.
12 defa nedir ya? Hani para mı veriyorlar ama?
Dayı o da ama o da çok yiyor lan. Harbi çok yiyor. Normal yani.
Durmuyor mu oğlum içinde? 12 defa ciddi rakam bu abi.
<laughs>
Yani anladın mı? Yani yediğin durmuyor mu içinde?
Abi Kaplancan öyle gerçek.
Duran.
Tuvalet yani tuvalet konusunda çok hızlı bir sindirimi var, anlamadım onu.
Vay anasını.
Ben de acayip hızlı sindiriyorum ya.
Evet, senin de metabolizman hızlı.
Aslında bu da bir sorun biliyor musun?
Sabuha mı peki?
Sabuha gitme dedim, beni terk etme dedim.
Yüksel. Yüksel. Çok iyisin. Çok iyisin.
<laughs>
Gidin lan oğlum söyle. Bu melodisinden başka?
Türk Marşı Mozart.
Unuttum melodisi. Aynen. Yok lan.
<laughs> Ya ulan.
<laughs>
12.
Sen kanka?
Abi sen tablisi 3-4 olur yani daha az.
4 değildir abi. 4 yapıyor musun ya?
Sabah erken başlıyorsak yine sabah uyanınca öğlen tabii oluyor abi 3'ü 4'ü gene buluyor ya. 12 ne oğlum? 4'e şey diyorsun. 12 ne? Adamın ömrünün yarısı tuvalette geçiyor.
Ya şimdi ben adamla yaşadığım için onu ben o kadar sıçtığını biliyorum.
İşte yani. Vay be.
Ya benim mesela buraya gelmeden önce 2 attım. İdmandan önce bir tane atarım mesela büyük ihtimalle şimdi. Dönünce de bir iki atar bırakırım ya da bir tane atar bırakırım.
Günü kapatıyorum ya.
Günü kapatıyorum yani.
Vay be.
Aa. Tok evin aç kedisi, altta kalır mı yenisi? Ben seni... Devamı yok. Tok evin aç kedisi, altta kalır yenisi.
O ne be?
Ben seni duramam. Ablam çok hepsi bir dinliyordu. Oradan aklımda kalmış.
O şarkı öyle miydi ya? Onu da bilmiyorum.
Harun abi sen Ziz zamanına yetiştin mi?
Yetiştim.
Lavuğu biliyor muydun yani?
İnternetten ben de biliyordum onu ya.
Ha öyle mi?
Saç stili falan bilmem ne o zaman onu baya...
Ziz'i sen takdir ediyor muydun? Sana da yetişmiştir o.
Tabii canım, Zizi bilmem mi ya?
Sen canlıyken o hayat bir takip ediyor muydun canlıyken?
Ediyordum dayı. O zamanlar popülerdi.
Canlıyken ne ya? Hayattayken. Ruhu şad olsun.
Zizler, Jeff Seid'lerin tam Nirvana zamanları.
Jeff Seid'lerin videosu.
Ekiple salondan.
Ekiple yürüyen merdivenle posing, oradan salona geçmece.
Dayı.
Jeff Seid'in
Her idman öncesi izlenir. Her idman öncesi izlenir.
var ya bak okul çek burayı çek. Buradayım. Ben alıyor mu? Okuldaydım. Otobüsle spor salonuna gidiyorum. Arka koltuğa oturuyordum abi. Telefondan Jeff Seid'in mesela o gün göğüsse göğüs videolarını izliyordum. Motivasyon videolarını izliyordum. Böyle büyüdük.
Tabii.
Sen bu koltukla oynadın mı reis?
Ulan son. Yok.
Ne oluyor?
Oğlum bir ayarla o zaman. Bak ben koltukta falan oynamadım. Ulan gene...
Bir şeyle oynamış olman lazım.
Omzum çok acıdı lan.
Ki çivi çiviyi sökecek mi?
Sikem mi?
<laughs> Yok oğlum hayır, çivi çiviyi sökecek mi diyorum.
Küfür etti kardeşin. Omzum acıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulan bu ne be? Bir, iki. Reis bizim limitimiz bu ya.
Here we are with the Harun 153. Pardon, I'm sorry. 1453. Okay. It's coming from Bayrampaşa. 34 müydü?
Bayrampaşa 34.
Yok, sen kaç yaşındasın abi?
Ben 34.
34 years old. He is very handsome and very muscular guy. If you want to follow Harun, please subscribe him channel, okay? From the bottom. Also, Harun is very lovely guy.
I love you, I love you.
Yeah, bro.
Anladım.
Buradan gençlere tek bir tavsiye ver.
Yılmayacaklar reis. Devam.
Aa.
Her türlü. Her türlü devam.
Abi arkadan verir misin ya?
Bir saniye. Anasını satayım, dağıttık buraları. Bir dakika neyse şunu şöyle koyayım.
Bro, where the fuck for Güneş? Bir, iki. Ben de... Bar çok kötü ya. Bence direkt incline makineye geçelim. Let's go abi, yukarı çıkalım.
Gidelim, biz gidiyoruz. Fahri Güneş az gelişsin diye onu şey yap.
Biz gidiyor.
Bu senin telefon değil değil mi?
Aha benim.
Ne yaptınız?
İdman bitti bro. <laughs>
Bench incline mi yaptınız?
Ya vazgeçtik abi, şey yapalım dedik ya.
Yukarı gidiyoruz. Gel boş ver, sakatlanma.
Sarmadı mı?
Sarmadı reis.
Yak reis o bizi. Gel.
Suları aldınız mı lan oradan?
Fahri 10. Alt yazı akıtırız. 20'nin üstüne kaç attın?
İki tane, abi o 20 değil 15.
2.20 attın ki 1.20 attın.
İki tane daha 20 attım.
Oğlum bu da benden uzun zaten. Ben bununla... Hay ben bunun cihaz diye bir. Heh. Bu da gidiyor yüklüyor her şeyi. Ay. Oh. Ama yine 20 atıyor üstüne. Zemin sallanıyor. Yok lan. Bu var ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, ısınma abi. 5 set, 4 set atacağım, çıkacağım.
Anasını satayım. Maşallah.
Bas lan.
Helal olsun.
1, 2, ben de.
Bas!
Ben de, ben de.
Haydi.
Maşallah.
Çekeyim mi abi seni?
He ya.
Tamam.
Açtım.
Oh. Çok hafif geldi değil mi abi?
Çok iyiymiş abi.
Değil mi?
Gel abi. Bak yenge sana bir şey diyor. Sen ona demiyor muydun? Allah seni, ben de ona söylüyorsun zannettim ha.
Ah.
Bilmiyorum. Çok güzel duruyor. Yeah. Gir abi bir set daha.
Sen gidiyor musun?
Yo, ben girmeyeceğim.
Tamam.
Shoulder press mi yapalım?
Olur.
Bunu kaldırdı mı Harun abi acaba?
Ne?
Bas. Bir, iki. Bandı. Yetişemedim.
Maşallah.
Okey to.
O kiloya mı gireceğiz bize?
Yo, ona demiyor yani.
Bir şey oldu ama anlamadım.
Teşekkür ederim. Ben hatırlıyorum abi, tavuktan başka hiçbir şey yemem. Ne abi? Vallahi helal olsun. Mükemmelsin ha.
Maşallah.
Tebrik ediyorum.
Atacağım mı?
Bas Harun.
Ay.
Bas. Ahmet'im düşme Ahmet'im.
Ahmet'ten hiç haber var mı?
Konuşuyoruz abi. Askere gidecek.
Amerika'da mı burada mı? Amerika'da. Vay anasını. Gerçi o oranın vatandaşıydı değil mi? Hay.
Bas abi.
Hey maşallah.
Bas. Çok iyi bas. Çok iyi abi bas. Çok iyi be.
Hadi bakalım. Nazar değmesin. Korkuyorum lan hep var ya.
Bambaşka.
Aklım gidiyor.
Amazing, amazing Fahri. Aynı, bak
Yok lan bence aynı. Sende bir şey yok.
Aynı oğlum.
şuraya bitir. Heh.
Ha, burayı tutarsam evet.
Yani aynı olamaz.
Bununki daha kalın neyse.
Yani.
Burası tamam da burası ön tarafta ondan biraz daha kalın.
Ya 150 kilo adamsın.
Ha, orası önemli.
O kadar olsun.
Fahri abi etkisiz hale mi getirmek istiyorsun? Önüne bir kilo profiterolü koy, fıstıklı ya amına koyayım kalkmaz bile. Kalkmaz bile.
Farklı bir şey lan.
Düşünsene ömrüm boyunca kaç tane lateral raise yapmışsındır?
Oo.
1,5 milyon falan vardır ya.
Vardır.
Ben geçen kaç kilo tavuk yediğimi hesapladım aşağı yukarı.
1,5 milyon tekrar. Çok zor. Çok fazladır.
Günde bir kilodan
Günde bir tavuk yiyorsun.
göğüs.
Şimdi şöyle düşün. Bir tavuktan zaten 1 kilo göğüs anca çıkıyor.
Tabii.
Çıkmaz bile lan bir kilo.
Çıkmıyor lan, 700-800 gram anca çıkıyor ya. O kadar bile çıkmıyor değil mi belki de? Değil mi abi?
Tavuktan bir kilo göğüs çıkmaz. 3 tanesinden bir kilo.
3 tanesine mi? Gerçi doğru. Biz kanat, butu mutu saymıyoruz. Oraları yemiyoruz zaten ya, doğru. Biri sırtını tırmıklıyor mu? Böyle şey mi bunlar? Deri çatlağı mı?
Çok karıştırma. Çok karıştırma.
Allah Allah. Vay anası.
Niye yapıyorsun bunu? Kurban olduğum. Bunu niye yapıyorsun?
Şimdi giyinik mi oluyor, soyunuk mu oluyor şimdi? Giyinik misin şimdi, soyunuk musun? <laughs> Yokini, bu ne?
Tangamsı. Bu adam anlıyor moruk.
Barbie'nin Ken'i ya herif. Baksana maşallah. Saçlar maçlar. Gel video transferi işleri var. Gel onlara bakalım. Anasını satayım. Antrenman yarım saat, video transferi
Buram biz video çekmek için antrenman yapıyoruz ve yaptık onu da yeter ya kadar. Ne kadar yeter Buram.
bitti.
Kası Furkan Kaplancan geliştirdi. Varsın. Frank Zane mi peki?
Sal oradan, sal oradan.
Nasıl lan? Bir şeyler
Ver abi.
Ver Ceylan'ı.
Bu kadar kötü bir ceyran verme.
veriyor.
Yok ama.
Nasıl veriliyor oğlum?
Ben şeyi merak ediyorum. 220 yesem ne olacağını merak ediyorum. Ölmek istemiyorum ama hani böyle bir 220 verseler bana mesela. Ulan o belki de enerji de olacağız ama.
Oğlum ben var ya çok iyi hatırlıyorum.
Kötü bir anı.
Yani biri sanki böyle güm diye vurdu moruk yani öyle hissettim yani.
Harbiden bozuyor ama değil mi? Bozuyor yani. Harbi mi? Nadir diyor bak.
Ya bozdum kanka, burger yiyoruz, sushi yiyoruz.
Ama her gün değil değil mi?
Yani haftanın 2-3 günü yiyoruz en az.
Ama dayı burger, et.
Böyle mantık mı var?
Ya.
Protein, karbonhidrat.
Burger et.
<laughs> Böyle mantık.
Sushi, somon.
Mükemmel bir düşünce tarzı abi.
Harun da hep formda. O adam da bak poğaça börek yiyor.
Yok yok sen.
Ama Harun abi mesela oturtmuş yani düzenini aslında o birazcık.
Bu başka.
Onun size'ı hiç gitmiyor mesela.
Senin reis.
Bakma ben o dengeyi sağlıyorum bir yerde baba.
İçsel olarak mı?
İçsel olarak sağlıyorum. Harbiden. Kafada bitirdim yani, anladın mı?
Bir nebze Yusuf Güney'sin yani sen.
Zınk.
Zınk hesabı. Astral'e çıktım geldim diyorsun.
Astralde gibi.
Astral'de girdim.
Kardiyoyu astral ulan.
Na na. Pım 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 pım.
Alone dance. Sanmadığım şeydi.
Düştüm rahat edin dostlar.
Rahat edin dostlar
Kendimde buldum.
ne buldum.
Let's get it now. I'm gonna to move you. Na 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 na.
Na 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 Alone dance.
Pım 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 pım.
Az mı dinledik be? Az mı dinledik? Şey vardı. Bir tane şarkı bulacağım Gökhan bak.